Evet, MedyaBerlin okuyucuları, bugün on altı Temmuz iki bin on altı Berlin'de elçiliğin önündeyiz. Tekrar bir şey var, miting var. Bugünkü konuğumuz BİG Partisi Neukölln adayı İsmet Mısırlıoğlu. Kendisinden bu konu hakkında düşüncelerini alacağız.
Evet, ilk önce memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Ee, yaklaşık on saat sonra, başladığından on saat sonra Türkiye'deki darbe girişimi e, istediğimiz şekilde sonuçlanmıştır. E, halkımız e, yollara dökülerek e, darbecilere gereken cevabı vermiştir. Ve bu olay Türkiye tarihinde, hatta belki de dünya tarihinde ilk kez e, bir e, junta girişiminin başarısızlıkla sonuçlandığını, sonuçlandığının işareti olmuştur. E, bunda tabii ki halkımızın Türkiye'de özellikle emeği çok büyük. Cumhurbaşkanımızın e, insanlarımızı yollara çağırmasının büyük etkeni oldu. Aynı zamanda da dünya çapında, şu anda Berlin'deyiz. Berlin'de dün gece ondan sonra e, gece işte sabah dörtlere kadar süren eylemin de tabii ki tesiri oldu. Manevi e, tesiri oldu. Aynı zamanda Berlin'de bizi duygulandıran en önemli nokta e, diğer kardeşlerimizin, Filistinlilerin, Pakistanlıların, Hindistanlıların, efendime söyleyeyim Makedonyalıların, Arnavutların gelip bize destek olmalarıydı. Hatta yoldayken buraya, bugün buraya gelirken e, Pakistanlı bir arkadaşım telefon e, açtı. Selamlarını iletti ve Türk halkının yanında olduğunu söyledi. BİG Partisi olarak her zaman biz e, demokratik ilkeler çerçevesinde halkımızın istediği şekilde e, mücadeleye devam edeceğimizi, askerlerin, e, sivillerin önünde duramayacağını ifade etmek isteriz. Bu bağlamda bütün katılımcılara, Berlinlere canı gönülden teşekkür etmek istiyorum.